Herkesleşme tecrübesinin bir kibiri var. Her şeyin geçeceğini teselli cümlesi olarak söylüyor. Bıçağımı sallıyorum kamu önünde, şimdi kendimi gerçekleştiriyorum. İnanmayı bırakmaktan başlayarak elbette kapıda diyebilirdim. Doğru yere açılırsa kapıda inançtır. Nasıl açıldığı bağımsız. Kafa atarak, yumruklayarak, tekmeleyerek. Ki zor olsun kapıda icabında gayrete aşıktır. Gül dedik mi dikenin gelmesinden sudan zehir, dağın ardından ova gelmez, daha yüksek bir dağ ardından daha. İnsan insanın değil, herkes kendinin kırığıdır gibi şeyler, bir şeyler. Ezberi kuvvetliler ön safta, ayakta, alkış çalıyor, ritim tutuyor. Herkes korkunç mutlu. Herkes korkunç mutluyken mutsuz olmak yok. Kokuşmuşluğun kokusunu alamayan köpekler gibi izini sürmeyi unutmuş brokoli yiyen köpek fikri kimseyi rahatsız etmiyor. Yılmadan inşasına malzeme taşımış insanlar arasında sular altında günlerce nefessiz bıçağa konuşmuş, bir takım hezeyan ve vesveseler eşliğinde kabul etmeyi kabul etmiş, yani bir bakıma pes etmiş, kendini çekiç gibi sallayanlardan kendini çekmiş, sıyrıklarla ve kanla kısa çöp gibi çekmiş, toprağa bastırmış, can suyu vermiş, filizlendirmiş. İnanmayı bırakmayın namlu gibi kendine doğrultarak. Evet, iyileşmek buradan başlar işte. Ben teyit ediyorum. Gerçekleşmemi teyitliyorum. Söz bir organdır. El gibi, göz gibi. Halk arasında yara denir. Yarayı ve halkı teyit ediyorum. Arayı teyitlemiyorum. Bir aralık gibi dikiliyorum karşınıza. Karşınızda olmanın bir anlamı var. Bütün olarak olmasa da yani bir organı kopmuş, bütün kalan ne varsa dinamitle patlatılmış binanın karşısına ev dikmek. Hayır, hayır, resmin bütününü görmek istemiyorum. Ki bozuldu bakın inanmayı bırakmak diyorum. İnançsızlığı büyüterek, emzirerek alın size şifa olsun. En temizinden bir piçliği işaretlemek.